Aslı, aşkım, herkes şehri terk etmeye başladı bile. Çok büyük sıkıntıdayız. İnsanlar gitmemiş olsa biz de gitmezdik. Çocuklar hadi inin aşağı.
İyi de aşkım, o kadar insan şehri terk ediyorken biz neden gitmeyelim? Burada kalıp mafyalara ölelim mi?
Aşkım zaten herkes gittiği için biz de gidiyoruz ya. Onlar gitmeseydi ben kalır şehrim için savaşırdım. Hadi çocuklar, bebek asker, bebek polis. Zeynep hadi. Çok oyalanmayın, bir an önce çıkmamız lazım. Fazla vakit kaybetmeye gerek yok. Herkes gidiyorken bizim burada durmamızın bir anlamı da yok. Hı, Arda gidiyor musunuz?
Evet Kerem komiser, gidiyoruz. Şehirdeki herkesle helalleştik. Başka bir zamanda, başka bir dünyada inşallah karşılaşmak üzere. Şehri terk ediyoruz.
Eğer sizler gitmek istemeseydiniz ben gitmek için sizin gibi can atmıyordum. Burada kalıp şehrim için savaşırdım. Ama herkes gittikten sonra ben tek başıma ne yapabilirim ki?
Haklısın Kerem komiser. Biz de şehrimizi terk etmek istemezdik. Ama şehrin başına gelenler artık az buz şeyler değil. Bir yanda motor çetesi, bir yanda keko çetesi, bir yanda mafya çetesi. Hangi biriyle uğraşacağız? Şehrimiz böyle büyük bir tehlikeyi daha önce hiç görmemişti.
Evet Efekan, çok haklısın. Şehrimiz bundan büyük, daha büyük bir tehlike görmemişti. En iyisi gitmek Kerem. Herkes aynı fikirde.
Tamam tamam gidiyoruz işte. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Şehri de mafyaların, kekoların, motorcu çetesinin eline bıraktık. Geri döndüğümüzde böyle bir şehir olmayacak bile. Şehrimize iyice veda etmemiz gerekiyor.
Vallahi Kerem komiser, biz veda etmemiz gereken herkese veda ettik. Kendi aileme bile veda ettim ve şimdi gidiyorum. Siz de kendinize çok dikkat edin. Şuraya bakın canım ailem, bütün hainler toplanmış buraya.
Durun bakalım durun, nereye gidiyorsunuz? Önce bir sayınızı alalım. Şehri terk ettiğinize dair kayıtlı belgeler olacak elimizde.
Aferin. Şehrimizi böyle paşa paşa boşaltacaksınız. Bu şehirde hiç kimse kalmayacak. Evladım, yaz bakalım bunların sayısını. Önemli olan şehirdeki herkesin çıktığını anlamak.
Alın şehri başınıza çalın. Biz gidiyoruz, ne haliniz varsa görün. Tamamdır, kayıtlarını yaptım. 4 kişinin çıktığı belirtiliyor.
Ula durun bakalım. Çıkarken cebinizdeki çantanızdaki paraların hepsini bize vereceksiniz. Öyle bedava çıkmak yok.
Ne parasından bahsediyorsun sen? Üstümüz başımız yırtık, görmüyor musun? Arabamda benzin bile yok. Allah bilir bu araba beni nereye kadar götürecek. Ondan sonrasını yayan devam edeceğiz.
Bu fakirlerden bize 1 lira bile çıkmaz. Hadi devam et, bekleme yapma. Terk et şehri.
Gidiyoruz be gidiyoruz, atarlanma. Şehrimizi çok özleyeceğim. Canım şehrimiz, canım şehrimiz, çok özleyeceğim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi göz göre göre şehrimizden kovuluyoruz mafyalar tarafından. Lütfen bizi seven herkes, şehre geri dönmemizi isteyen, mafyalardan kurtulmamızı isteyen herkes bu videoya like atabilir mi? Hadi arkadaşlar, bizi seven herkes 5 saniyesini ayırıp bu videoya like atsın lütfen. Like atan herkese teşekkür ederim.
Evde bir şey bırakmadık değil mi canım ailem? Bir daha ben bu şehre asla dönmem, yeter artık. Bu şehrin kaosundan bıktım.
Hayır aşkım, evde hiçbir şey yok. Sadece bankadaki paralarımızı alıp bir an önce gidelim buradan.
Evet aşkım, doğru diyorsun. He, bu bankanın hali ne? Olamaz, bankayı yağmalamışlar. Bütün paralarımız gitti. Ne yapacağız?
Baba, yapacak hiçbir şey yok. Canımızdan olacağız gitmezsek. Bir an önce gidelim. Sıfırdan kendimize hayat kurarız. Sıfırdan birikim yaparız. Yine zengin oluruz. Yine çok milyoner oluruz. Ama önemli olan şu an bu şehri terk etmemiz.
Evet babacığım, çok korkuyorum.
Olamaz, olamaz. Bankada tam tamına 10 milyon dolar param vardı. Kesinlikle bütün paralarımı almışlardır. Bankanın içine girmek şu anda çok tehlikeli. Her yerde yangın var. Hemen bir an önce burayı terk etmemiz lazım. Rüzgar, senin de dediğin gibi babacım. Kendimize sıfırdan yepyeni bir hayat kuracağız. Başka yapacak hiçbir şeyimiz yok. Evde bir şey unutmadık değil mi canım ailem? Bir an önce şu şehirden artık gidelim. Bıktım ben bu şehirden. Hı, Kerem mi o? Sakın kimse bir şey demesin, hemen gidelim.
He, Kemal abi, Kemal abi dursana, nereye gidiyorsun? Ya yanımızdan geçiyorsun. İnsan bir selam verir, nereye gidiyorsun hızlı hızlı?
Senin gibi bir kardeşim yok benim. Bu şehrin kaosundan, mafyasından, senin beceriksizliğinden bıktık artık hepimiz. Senin yüzünden bütün şehir şehri terk etmek zorunda kaldı. Senin yanından geçerken bir de sana selam mı vereceğim?
He, Kemal abi sen neler söylüyorsun? Her şey benim yüzümden mi oldu yani? Şehri terk edenler sizlersiniz, anladınız mı? Eğer gitmeyip yanımda kalsaydınız onlarla savaşırdık. Siz gittiğiniz için ben de gitmek zorunda kalıyorum.
Kemal dinleme aşkım şunu. Yürü artık gidelim. Başımıza ne geldiyse bunlar yüzünden geldi zaten. Bütün kurulu düzenimiz bozuldu. Hep sizin rahatınız için hep. Hadi gidelim ya hadi.
Bundan sonra bizi rüyanda bile göremeyeceksin Kerem. Yepyeni bir şehirde ev tuttuk. Oraya taşınıyoruz. Kendimize sizden ayrı mis gibi musmutlu bir hayat kuracağız.
Kemal abi ben senin kardeşinim, bana böyle davranamazsın. Nereye gidiyorsanız birlikte gidelim. Birlikte sıfırdan bir hayat kuralım.
Ya Kerem bırak aşkım, giderlerse gitsinler. Biz de kendimize yepyeni bir hayat kurarız. Onlara ihtiyacımız falan yok.
Sizle uğraşamam, gidiyorum ben.
Kemal abi dur dedim, dur. Sen ne biçim abisin be? Cehennemin dibine kadar yolum var. Yürü aşkım, çocuklar hazırlanmış mı bakalım?
Evet canım ailem, şehri terk etmekte fayda var. Bakın bu traktör bizi nereye kadar götürecek. <laughs> Ula bu adamlar ne dikilmiş buraya?
Ula hepsi burada. İnşallah bir şey demezler. Selamun aleyküm abiler. Yolu açar mısınız? Hani şehri terk ediyoruz da gitmek için müsaade istiyoruz.
3 kişi daha şehri terk etti. Kayıtlarım arasına bunları da yazıyorum.
Ha, siz bu traktörle nereye kadar gitmeyi düşünüyorsunuz?
Ha valla sayın abicim, gidebildiğimiz yere kadar gitmeyi düşünüyoruz. Değil mi canım? Yavrum Kezbanım, sen de bir şey söylesene. Ula keko konuşsanız da siz de.
Ha şimdi sen kekosun, ben de kekoyum. Senin tarlaların varsa benim bağ bahçem, üzümlerim var. Bu traktörü bana bırakacaksın. Yürüyün ulan, koşa koşa gidin. Traktör benim olacak. Ha, ula sen ne dersin? Traktörüm olmadan ben var ya tuvalete bile gitmedim bugüne kadar. Hem ben şehri nasıl terk edeceğim yayın ayak?
Sayın abilerim, şehirden gitmemiz yetmiyor mu? Traktörümüzü niye alıyorsunuz? Belki gittiğimiz şehirde de çiftçi olacağız.
Evet, traktörümüze karışmayın.
Ula bana bakın, ölmek istemiyorsanız traktörü sağa park edin, koşarak şehri terk edin. Yeminle hepinizi mermiye dizerim ha, bırakın çabuk. Canım ailem, yapacak bir şey yok gibi duruyor. Traktörü bırakıp koşacağız, yoksa öleceğiz. Aa canım traktörüm, sana veda etmek çok üzücü. Ula şehrimizi aldıkları yetmedi. Bir de traktörümüze el koydular. Koşun, kaçabildiğiniz yere kadar kaçın.
Ula gittiğimiz yerde yani traktör alırız. Canımızdan değerli mi? Kaçın kaçın.
Hadi canım ailem, Kerem komiserlerle vedalaşalım. Daha sonrasında ise şehri terk edelim.
He fakir, gidiyor musunuz? Biz de toparlandık, gidiyoruz.
Sizle vedalaşmak için gelmiştik Kerem komiser. Gidecek ne yerimiz var, ne yapacak bir şeyimiz. Nereye gidiyorsunuz? Biz de sizle gelelim.
Evet, çok mantıklı olur. Birbirimizden ayrılmamış oluruz. Birbirimize destek oluruz. O zaman arkalı önlü ilerleyelim. Gidecek yeri de artık yolda karar veririz.
Tamam o zaman Kerem komiser. Önden devam et. Arkadan takip ediyorum. Bir an önce bu şehri terk etmeliyiz.
Tamamdır, güzel plan, beni takip edin fakir. Canım ailem, nereye gideceğimize dair hiçbir fikrim yok. Büyük şehire gidersek belki orada iş olanağı bulabiliriz kendimize.
Mantıklı olabilir babacım. Yani senin için keyifli olabilir. Büyük şehirde komiser olmak. Hem belki de orada daha iyi maaş verirler. Belki de orada daha iyi geçiniriz. Ne dersin? Böyle bir şey olabilir mi?
Babacım, büyük şehirlerde komiser olmak o kadar kolay değil. Bir dünya mülakattan, bir dünya sınavdan geçiyorsun. Neyse, ona artık bakacağız. Baksanıza, şehrin önüne pusu kurmuşlar. Gireni çıkanı kontrol ediyor şerefsizler. Haloa'nın traktörüne bile el koymuşlar. İnşallah bizim arabalara el koymaya kalkmazlar. Yoksa ne yaparız biz?
Ha, durun bakalım durun. Sayınızı alalım, ondan sonra defolup gidersiniz.
Motorcu söyle bakalım, şehirden çıkmayan kaç kişi kalmıştı senin hesaplamalarına göre?
Son 8 kişi görünüyor. 8 kişi de şehirden ayrıldıktan sonra şehir tamamen bomboş kalacak. Yani bize kalacak.
He, tamamdır. Bu arabada 5 kişi, arka arabada ise 3 kişi var. Toplam 8 kişi şehirden ayrılıyor ve sonuna kadar şehir artık bizim olacak.
Evet, başardınız. Şehir artık sizin. Tepe tepe kullanabilirsiniz. Biz gidiyoruz.
Şehrimizi şu adamlara bırakıp gittiğimize inanamıyorum. Çok acı bir şey bu. Neyse, ölmekten iyidir. Yapacak hiçbir şey yok.
Evet babacığım, her gece silah sesiyle uyumaktan sıkılmıştım, bıkmıştım. Sürekli bir ölüm korkusu. Gider başka yerde yaşarız. Bize yaşayacak yer mi yok?
Evet babacım, çok doğru söylüyorsun.
Tamamdır. Sayılarınızı da aldığımıza göre defolup gidebilirsiniz. Şehir artık tamamen bizim. Hadi size güle güle.
Ah ah, ben bu lafları yiyecek adam mıydım? Şehrin anahtarını kendi elimizle mafyalara teslim ettik. Kaderimiz böyleymiş. Başka şehirde inşallah çok daha mutlu oluruz. Elveda canım şehrimiz. Elveda.